Herkese merhaba. Bizlerle birlikte zombi yakalama oynuyoruz. Ne, nasıl, nasıl, ne yakalay, nasıl zombi yakalayacağız? Oyun diyorum arkadaşlar. Gerçek demiyorum ki. Bu aralar biraz oyun videosu çok gelmeye başladım. Hmm. Oh tanrım. Hmm. Şimdi zombiler yakalayacağız sanayım. Hoş geldin. Batak, oraya ki bataklığa hoş geldin. Önceki bir tamam. Zombi. Gel lan buraya. Yakaladı. Bu nasıl zombi ya? Ulan. Aferin. Şimdi ne yakalayacağız? İşte zombiler bataklıkta sanıyor. Beyin. Beyin orada zombi çıkıyor. Şöyle geçelim. Lan bu beyinler ne alaka? Çakala bak çakala. Hı. Arkadaşlar beyne koyarak zombileri şey yapıyoruz. Şimdi güzelmiş oyun. Bak bu arada var. Biraz, bir, biraz beyin koyalım. İkisini de yakalayalım. Gelin. Sen de gel. Yakalarım seni çocuk adamlar. Müthiş bir zıplayış. Tamam. Zombiler yakalandı. Tut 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 tut. Değil mi? Bu çünkü adamlardan bu. Arkadaşlar bu ses için özür dileyim. Ee, acele yok. Acelemiz yok diyor. Ne yapacağım bunlara? Hı. Tamam, kapattım sesi. Dedim ki sen kapan benim takipçilerimi nasıl rahatsız edersin? Seni gibi makak. Nasıl haklı dedim.
Geçelim. İyi başardık. İyi başaracağız. İyi başardık zaten. Neyi başaracağız? İş. Tamam. Mağaza. Ee, uçmayı satın aldık. Tabii bu yok etmiyor. Uçacağız sanırım. üç seviye, üçüncü seviye yükseldin. Yükseldik. Hmm. Tamam. Bir saniye diyor. Tamam. Zombiler yakala. Zombileri yakalayalım. Atlayalım. Hı. Uçacak mıyız? Oh. Uçuyoruz, çok güzel. Şöyle biraz bir of. Bunlar çoktu şimdi. Uçmak güzelmiş. Gelin lan. Yakalayamadık bir tanesini. Yakalayamadık. Tüh. Bak. Değişiyor. Biraz daha beyin koyayım. Bak yokum. Bak bak bak. Buradayım. Sap. Yakaladım. Uçmak ne güzelmiş. Uçacaksın. Arkadaşlar ben şu oyunda bir şey, özel güçlerimi sevdim. Bayağı güzel bir özel güç. Arkadaşlar okumuyorum. Geçiyorum. Ama bir şeye yaramıyordu. No, bu kadar bekleyecek miyiz ya, Allah Allah. Ne yapıyorlar şu an? Gerçekten çok merak ettim. Ne yapıyorsunuz böyle? Ya bu beş dakika ne zaman oldu? Of, C'ymiş çıktı, bulalım biz de. Sonra uçmak güzel değil mi bak? Şimdi lan uçma şey he. Dur, araba da üstüne çıkacak. Lan dur. Araba. Tamam, gidelim. Beyinlerimizi koyalım. Biraz beynimizi harcamayalım. Beyinler de o kadar pahalı ki. Bakın siz bana. Baksanıza siz bana. Aldım hepinizi. Uçarak gidiyorum. Bir dakika. En çok neyi?
Gel lan. Allah Allah. Şuraya çıktı zaten. Baksana sen bana. Baksana kızım sen bana. Beş tane yakaladım. Bir dur istedim. Hı. Benim seviyesi. Benim iki tane video geldi. Uf. Ne lan? Lan? Köpek mi lan o? Bu ne lan? Lan bunu yüklemeyin, çocukların moralini bozar. Köpek şey yapıyor. Sosa çeviriyor. Yok yüklemiş. Pahalıymış. Bilmediymişiz. Şimdi uçağa gideceğim. En sondan başlayacağım. Şundan bir beyin koyayım. Çık bakalım okun. Işık. Işık. Buna bir beyin koyalım. Çık okun. Işık sen de. Şöyle bakalım. Şöyle hapis. Bayılmış. Bir beyin de buraya. Lan daha büyümedim bile lan. Zombi oyun oynuyorlar. Gel ben de geldim. Arkadaşlar durmak zorunda kaldım. Hmm. Bak. Hmm. Bak uçağa gideceğim. Birinin olduğu tarafa iki tane var. Bayağı koyayım. Severler bunlar beni. Gel çık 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 çık. He, çıktın mı? Çıktın mı? He, söyle. Sen de çık. Ya sen çıktın mı? Sen de söyle. Tamam. İki beyni de buraya koyalım. Çıktınız mı? He? Çıktınız mı? Daha çıkmadan yakaladım ya. Yazık. Uzağa gideyim.
Ne ne? Lan o daha yakında. Gel lan. Yakaladık. Güzel oyun bence. Yapıp gerçekten söyleyip değil. Başlarda yakaladık. Şöyle bir gidelim.
Ben açıyorum. Dikkatli olmalısınız.
Tam kayıttan ne gideceğiz? Ürünleri satalım bence. Mağazaya gidelim. Şimdi daha çok gidecek şimdi havada. Şimdi daha fazlasını al. Yok, almayayım. Bir de şu spamdan alayım. Spam. Spam ne lan? O kadar param yok. Ben şey yapayım. Abo. Kötüyüm. O kadar çok kötüymüş ki. Abo çok güzelmiş diyeceğimi zannettiniz. Bence kötü. Bulalım. Gidelim. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Uça uça şu bir beyin koyayım. Yok, biraz daha beyin koyayım. Sevindeyim. Sevindeyim. Çık sen. Neye? Aman ben oyum değil mi? Ben oyum. Değil mi lan? Lan bir git. Allah Allah. Yaslan siz çok koyayım. Lan. Ya kaybettim ya. Üf. Neyse yeniliğini çalmak zorundayım. Çık. Çıkmasın. Sen çık çık çık. Gene aynı şey oldu ya. Gel. Gel. Allah Allah. Lan çekmiyorum. Gel lan. Seni oradan çekeyim. Çekmemiz. Daha fazla. Lan sen de mi çıktın? Gel bakalım. İki de iki. Zaten başka kalmadığı için iki de iki yaptım.
Ben onun seviyesini yükseltelim. Mağazaya gelelim. Ne yapacağız oğlum, çok özledim. Şunu alalım. İp ip. Alamayız. Bakalım. Gerçek hayat gibi maşallah her şey bayağı da pahalı. Ama az önce biz bir yere giyiyorduk hani. Böyle zombileri böyle eziyor muyduk? Ne yapıyordu? Hmm, bu. Bulalım başka daha çok. Bu on üç dakika olmuş. Neyse. Şu anda oh, üç tane. Şöyle bir koyayım. Şöyle koy. Hepsi çıktı. Ne bekliyordum? Ve tava olduğu için bu ne lan? Lan bunun şeyi ne? Ulan. Allah Allah. Hayır, bir de onu koymalıymışız. Gel lan. Gel gel gel. Çık çık. Böyle oynayacağız ama oynayamıyoruz. Bir tanesini. Diğeri kaçtı. Gel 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 gel. Gel lan. Bak seni kaçıramam. Oğlum bir gel, Allah Allah. İşte istesem şimdi seni yakalayayım. Lan. Gıcık kaptım bu zombi. Aa, mavi mavi ne olmuş lan bu zombilere? Sarı olmuş. Değişik renkli olmuş. Ama böyle miydi? Yok. Araba saati diyelim yirmi beş olmuş. Siz de abone olun ya Allah Allah. <laughs> Lütfen. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Ben kapatayım. Ve arkadaşlar siz de beğenin. Yani güzel oyun oynayın, yükleyin. Adı zombi yakalama oyunu yazarsınız ilk başta böyle çıkar bizim benim karakterimden. Şu şu tipsiz. Nerede? Şuna bakın, yok yok yok. Ben kaç seviyeyim? Nereden bakıyoruz? Bak şu yeşil karakter çıkar. Uçu uçu uçu. Of. Lan bu ne? Lan daha. Ha, on T L aldık, iyiymiş. Hı, yaz.
Çık çık. Sen de çık çık çık. Sen de çık. Çık bakalım çık. Aldım. Bir tanesini koyacağım. Sen benim elim gel. Sen benim koydun. Benim koydum yersin. Aa, bir şey geldi. Ödül geldim. Bye bye. Bye.